Sponful yapıyoruz ama öğrenci işi.
Sponful yapıyoruz ama öğrenci işi part iki.
Part iki.
Gerekli malzemeler: üç tane çilekli top kek, iki tane çilekli tatlım, iki tane değil bir tane çilekli süt, reklam değildir. iki tane top kek fındıklı, bir tane sütaş kakaolu süt, iki tane tatlım çikolatalı puding, iki tane ayrı ayrı yapacağımız için de iki tane kap, bir tane krem şanti. Bir Ankara marka bulamadık. Doktor Oetker kullandık. Siz Ankara marka kullanın. Bir tane de süt.
Çırp şimdi bunu.
Çok oldu. Gül bakayım. Allah'ım. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Koca bir lokma sponful alıyorum. Hmm. Tam aklımdaki gibi. on üzerinden on. on üzerinden on bir.